Evet başkanım, bugün şenlik havasında bir etkinlik var Cumhuriyet Halk Partisi'nde. İşte büyük kurultayın arkası, ardından artık siyasi partilerde hareketlilik de başladı. Evet. Hem kurultayı biraz kısaca değerlendirmenizi isteyeceğim hem de bugünkü etkinlikle ilgili kısa bir bilgi lütfen.
Bugünkü etkinlikten başlayayım. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı biliyorsunuz. Biz sadece yirmi dokuz Ekim'e sıkıştırmayacağız Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etkinliklerini. O kapsamda çocuk şenliği düzenledik. E, bütün yıla yayılacak bir etkinlik e, programımız var. E, bütün kırsal mahallelerimizde ma- e, veda filmini verdik. E, veda filminde halkımızla buluştuk, köylümüzle buluştuk, mahallelerimizle buluştuk. E, bugün de çocuklarımızla buluştuk. Güzel bir etkinlik oluyor. Bu etkinlikleri bütün yıla yaymayı planlıyoruz. E, onu da hayata geçireceğiz.
Evet. E, genel merkezde büyük bir değişim oldu ki Muğla'da da değişim olmuştu zaten biliyorsunuz. Bu anlamda kurultay sonrası e, ilçe başkanı olarak değerlendirmeniz nasıl olacak? Parti içindeki hava nasıl?
Parti içinde değişim, değişim sokağa da yansıdı. Zaten tabanın sesi ortadaydı. Demokratik güzel bir kurultay süreci geçirdik. Kafa kafaya birbirine denk oranlarda oy aldılar. İki genel başkanımız da, eski genel başkanımız da. Sonrasında mazbata töreni de ortada. Çok saygı çerçevesinde birlik, birlik beraberlik mesajlarıyla mazbata töreni oldu. Partimiz tekrar birleşti. Yerel seçimlere hazırlığa başladık. Bence çok verimli, çok demokratik, bize yakışan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışan, yüz yıllık partimize yakışan bir demokratik süreç geçirdik. Bütün enerjimizle, artan coşkumuzla yerel seçimlere hazırlanacağız.
Evet. yirmi iki Kasım'da süreç başlıyor bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Marmaris'te var mı sürpriz adaylar? Böyle biraz ipucu verebilir misiniz?
Şu anda bize resmi olarak gelmiş bir şey yok. E, konuşulanlar var. E, tabii ada demokratik süreç. E, nasıl kurultayımız oldu, e, ilçe seçimlerimiz oldu, il seçimlerimiz oldu, il kongrelerimiz oldu. Orada da yarıştık hep beraber. E, mahallelerde de yarıştık. E, burada da yerel seçimlerde aday adayları belirlenecektir. Bunun çeşitli yöntemlerle e, genel merkezimiz tarafından belirlenecek adaylarımız arkasından yerel seçimlere çalışmaya başlayacağız.
Evet.
Ama biz zaten çalışmalarımıza başladık örgüt olarak. Bizim adayımız kim olursa olsun biz çalışmalarımızı, programımızı yaptık. Adayımız belirlendikten sonra tüm hızımıza devam edeceğiz.
Evet. Başkanım, e, dün Cumhur İttifakı e, ilçe başkanları bir istişare toplantısı yaptılar. Malum yerel seçimler yaklaşıyor. İşte yerel seçimin hazırlığı öncesi bir toplantı gerçekleşti ve orada açıklama yaptılar. E, Marmaris'in Cumhuriyet Halk Partisi ile bir beş yıl daha e, kaybetme lüksü yoktur. Biz buna yerel seçimlerde son vereceğiz. Marmaris'i Ak Belediye e, iktidarıyla tanıştıracağız dediler. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Yani il başkanımız da biraz önce değindi. Burası Cumhuriyet'in kalesi. Hani burada Marmaris Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğiyle hiçbir şey kaybetmiş değil. Ülkenin durumu ortada, ekonomi ortada. Hani neyi ne kadar değiştirebilecekler, neyi vaat ediyorlar. Ee, bize tabii ilginç gelen konu bu. Halkımız da bunun farkında. Biz Cumhuriyet'in kalesi olan Marmaris'i, Muğla'mızı hiçbir zaman hiçbir yere teslim etmeyiz. Bu birliktelik mesajlar e, burada çok e, karşılığını bulmaz.
Evet. Son olarak efendim geçtiğim günlerde benim yönettiğim bir programa Cumhuriyet Halk Partisi Belediye meclis üyeleri katıldı. Asım Geniş ve e, Canan Adalıoğlu. Orada e, sizinle ilgili bir eleştirileri vardı efendim. Biz e, ilçe başkanını tanımıyoruz. İlçe başkanıyla tanıştırılmadık. İlçe başkanı da bizimle tanışmak için herhangi bir gayret sarf etmedi e, şeklinde ve parti içerisinde e, bazı çatışmaların olduğu yönünde aslında bir ipucu verdiler. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu iki e, meclis üyesinin eleştirilerini?
Doğru değil. Ben iki bin onda parti üyesi oldum. Bundan geçmişteki süreçte yine meclis üyesi aday adaylıkları sürecinde geçirdim. iki bin on dokuzdan beri hukuk işlerinden sorumlu başkan yardımcısıyım. Asım Bey'le yüz yüze bizim e, örgütümüzde zaten karşılaştık, konuştuk, sohbet ettik. E, hukuku iki bin yirmi üç genel seçimlerinde hukuk güvenliği sürecini yönettim. Kongrelerde yine hukuk işleri de mahallelerimizdeki seçimlerde yine Asım Bey'le karşılaştık, tanıştık, sohbet ettik. Ee, yani benim tanışmamamız gibi bir şey söz konusu değil. Ee, ben aslına bakarsanız kendisi tam olarak tanımıyorum. Ben hani burada doğma büyümeyim, Marmaris yaşanlıyım. Ee, ailemiz, akrabalarımız belli ortada. O beni iyi tanır ama e, daha da fazla tanımak isterse ben de giderim. O da bana gelebilir. Çay kahve içeriz, sohbet ederiz. Sıkıntı yok.
Bir anlamda ilçe başkanının kapıları açık diyorsunuz.
Açık. Herkes açık. Partimiz açık. Zaten şimdi meclis üyesi kendisi, belediye meclis üyeleri. Ee, şu anda örgüt e, örgütün başına gelmiş Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetiminin başındaki kişiyi her zaman ziyaret edebileceklerini biliyorlar. Takip de etmeleri gerekir. Hani seçilmiş bir kişinin zaten bu süreçleri çok iyi bilmesi gerekir. Ee, ben de onu biraz gıyabında tanıyorum. Siyasi geçmişini de biliyorum. Partimizdeki geçmişini de biliyorum. Her şeyi biliyorum. Herkes biliyor. Buna hani çok demagojik bir pozisyona getirmeye gerek yok. Asım Bey'le her zaman çay kahve içer oturur sohbet ederiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.